Kocaeli'de havaların soğumasıyla birlikte vatandaşların toplu taşıma için bekledikleri baş iskele durağında vatandaş üşümesin diye, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi kapalı klimalı durak çalışmalarını hızlı bir şekilde tamamladı. Yeni duraklar, soğuk havalarda vatandaşların daha konforlu bir bekleme alanına sahip olmasını sağlıyor. Bu yenilikle birlikte toplu taşıma beklerken daha konforlu şekilde yapılması hedefleniyor.